Two-sided stereo phonograph record, enclosed
Bu plaklar diyor, e, iki yüzü de e, işlenmiş e, stereo fonograf e, cisimlerdir.
within a record case alongside a small stylus designed to read and play back the audio
Bir pick-up iğnesi gibi bir e, stylus tabiri, genelde pick-up iğnesi, pick-up ucu gibi bir e, ucu vardır. Bir muhafaza içindedir diyor. Bu o, levhalar.
information embedded in each record.
Her bir e, levha üzerine çeşitli e, bilgiler e, kodlanarak işlenmiştir diyor.
These records, known as the Golden Records,
Bunlara e, altından e, kayıtlar ya e, yer kürenin altın plağı diyebiliriz. Yer kürenin ve insanlığın altın plağı da denilir diyor.
can trace their roots back to
Şimdi e, şunları bir gösterelim. Yani insanoğlu neleri icat ediyor?
Pioneer ten and eleven. An English journalist named Eric Burgess believed that the two Pioneer probes, which themselves were bound to interstellar travel, should carry a message for extraterrestrial intelligences. He took this idea to a well-known and very vocal NASA advisor, a professor at Cornell University and director of its Laboratory for Planetary Studies, Doctor Carl Sagan. In the nineteen seventies, Carl Sagan would rise to national prominence as a science communicator and advocate for the search
Şimdi baştan alalım.
records can trace their roots back to Pioneer ten and eleven.
Bu e, plakların e, hazırlanması ve e, uzay araçlarına konumlandırılması e, inisiyatifi Pioneer, Pioneer on ve on bir uzay aracında başlamıştır aslında diyor.
An English journalist named Eric Burgess
Eric Burgess adlı İngiliz e, bir gazeteci
believed that the two Pioneer probes, which themselves were bound to interstellar travel, should carry a message for
e, bu kişinin e, kafasından çıkan bir fikirdir diyor. Böyle plakların e, şeylere konulması, uzay araçlarına konulması.
Can trace their roots back to Pioneer ten and eleven. An English journalist named Eric Burgess believed that the two Pioneer probes, which themselves were bound to interstellar travel, should carry a message for extraterrestrial
Bu İngiliz e, düşünürü diyelim. E, onun aklına gelmiş bu fikir. Demiş ki madem ki bu e, uzay araçları fezanın yıldızlar arası kısmına değin e, seyahat edecek, e, uzaylılara e, bir kartvizit e, yollamamız gerekmez mi diye sormuş ve e, herhalde dünyanın prestiji açısından e, <laughs> kartvizitin böyle bir altından e, levhadan olması, yani bir e, plağın üzerine e, dünyayı ve insanlığı tanıtan bazı e, malumatın kodlanarak işlenmiş olması fikrini ortaya atmıştır diyor. Bu uza-, uzaylılara e, insanlığın sunduğu bir kartvizit gibi bunu düşünebiliriz. Böyle bir fikir İngiliz Eric Burgess'ten çıkmış.
intelligences. He took this idea to a well-known and very
Bu fikri e, Carl Sagan'a e, iletmiştir diyor Eric Burgess. Ve e, Carl Sagan o dönemde Cornell Üniversitesi'nde yıldızı yükselen bir profesördü diyor. Ve e, şöhreti arttıkça ve nüfuzu arttıkça NASA'nın bilhassa bu e, uzay otomatlarıyla yapılan keşifler programında söz sahibi bir şahsiyet olmuştu diyor Carl Sagan.
vocal NASA advisor, a professor at Cornell University
Ve e, NASA'ya danışmanlık eden bir kişiymiş Carl Sagan.
and director of its Laboratory for Planetary Studies, Doctor Carl Sagan. In the nineteen seventies, Carl Sagan would rise to national prominence
bin dokuz yüz yetmişlerde diyor Carl Sagan'ın yıldızı epeyce parlamış ve Amerika'da ulusal ölçekte e, tanınan bir sima ve şahsiyet olmuştur diyor.
as a science communicator and advocate for the
Carl Sagan e, bilimi popülerleştiren bir şahsiyet olarak e, ve bu gibi e, şeylerin e, bilim davalarının e, lobisini yapan bir kişi olarak da işlev görmüştür diyor.
search for extraterrestrial life.
Ve e, kozmosta e, yerküre e, hayatın, şöyle diyelim, kozmosta hayatın yerküre dışında e, aranması e, konusunda e, öncü bir takım e, inisiyatiflerde bulunmuş kişidir diyor.
Working in his advisory role for NASA, he garnered significant influence over American robotic space exploration.
Ve e, danışmanlık yaptığı e, NASA'nın bu e, karar alma süreçlerine tesir et, tesiri e, bir hayli fazlaydı o dönemde diyor. Ve bilhassa da e, otomatlı uzay keşif e, programlarına e, bir hayli e, tesiri olan ve sözü geçen bir kimseydi diyor.
Sagan was so taken with the idea that the Pioneer probes should carry a message from humanity that
Ve Sagan, Eric Burgess'ten aldığı bu e, fikri e, benimsemiş ve ikna olmuş böyle bir fikrin iyi bir fikir olduğuna ve bu fikri e, NASA'nın e, yönetimine kabul ettirmiş diyor.
he was able to convince NASA to incorporate a small, lightweight plaque onto the two vehicles.
Ve Voyager bir ve Voyager ikinin bordasında taşınacak, e, yükü hafif olacak ama e, bilgi yükü işlenmesi itibariyle yoğun olacak. Böyle bir e, disk şeklindeki e, levhanın ya plağın e, konulması hususunda NASA'yı ikna etmiştir diyor. Bu arada e, nasıl bir o dönemde e, nasıl işlendiğine dair bir görüntü var burada. Bunların hepsinin e, çok derin manaları varmış bu şeylerin için, onları izah ediyor. Şimdi e, orada aslında çıplak olarak e, temsil edilmiş Adem ile Havva var. Yani e, bu çağda dahi demek ki e, insanoğlunun uzay çağında dahi e, temsili olarak bir dişi bir erkek e, numuneden ibaret bir Adem ve Havva var orada, bakınız. Şimdi bu çok aşikar gözüküyor. Şimdi orada en insani olan, e, beşeri olan diyelim, en beşeri olan e, imge odur. Adem'le Havva imgesidir. Pek çok şey var. Orada e, çeşitli e, gezegenlerin gezegenleri temsil eden e, bir dizilim var orada. Ve bu e, yer kürecik orada e, minik bir e, nokta olarak adeta, yani bir küçük halka olarak temsil edilmiş ve oradan çıkarılan eğri bir okla e, uzay aracı e, imgesi veya uzay aracının bir, bir nevi e, şey diyebiliriz, e, hieroglif benzeri e, bir uzay aracı şekli var orada.
İşte herhalde çıkan ok şunu, şunu belli ediyor. İşte bu uzay aracı e, oradan çıkmıştır. Yerküreden çıkmıştır. O ok onu temsil ediyormuş. Okun geçirildiği e, okun geçirildiği güzergah da ilginç. Şimdi soldan sağa e, sayarsak Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton gibi bir dizilim var ama şimdi bu e, yerküreden çıkan ok Mars'ın e, altından ve e, Jüpiter'in altından geçirilerek Mars ile Satürn'ün e, arasındaki bir konumdan yukarıya doğru kıvrılarak temsil edilmiş. Bunun bir anlamı olsa gerek herhalde. Yani biz uzayda bir takım manevraları yapmayı bilen bir soyuz mu deniyor? <laughs> Soyuz değil tabii, soyuz ayrı da. Şimdi e, doğrusal bir hat değil. Şimdi e, orada e, çizginin e, şekli ve şemalini değerlendirdiğimizde e, dünyadan çıktığı ve e, sonra bir rota tashihi e, izlenimi veren bir dönüş var orada. Çizginin dönüşü var. E, bir süre öyle gittikten sonra Mars ve Jüpiter'i geçtiği bir konumda e, yukarıya doğru kavislenip e, Jüpiter'in ve Satürn'ün arasındaki kısımdan geçerek e, bu şeyin ötesine çıkıyor. Bu dizilimin ötesine çıkıyor. Belki şu manaya gelebilir. Biz e, Güneş sisteminin içerisindeki fezada manevra yapma kabiliyetine haiz olduğumuz gibi onun ötesindeki e, fezaya çıkacak manevraları biliyoruz manasına gelir. Bunu belki şöyle yorumlamamız mümkün. Kaçış hızı var ya, escape velocity. Bunun ötesine çıkabiliyoruz. Yani Güneş sisteminin e, ötesine çıkacak escape velocity'yi sağlayacak itkiyi kullanan araçları yapabiliyoruz. Mesajıdır belki de bu. Şimdi biz öyle bir soyuz ki <laughs> Adem'le Havva'nın soyu bunu yapabiliyoruz. Öyle bir soyuz biz. Soyuz. <laughs> Bakınız. Biz öyle bir soyuz ki Peki el alemin uzaylısı bunu bu şekilde yorumlamayabilir. Mesela diyebilir ki insan denilen canlı bu Adem'le Havva değildir de mesela şu okun gösterdiği öyle e, şeye benzeyen, e, bamya'ya <laughs> benzeyen, bamya'ya benzeyen bir canlı olarak onu yorumlayabilir. Yani bunları da mesela e, insan değil de başka bir gezegendeki, daha üstteki bir gezegendeki devler olarak yorumlayabilir. İnsanı bamya olarak görebilir. Şimdi bu durumda insanı e, bamya türlüsü yapmak üzere iştahları artmaz mı <laughs> uzaylıların? Yani fikir olarak söylüyorum.